Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle problemlere devam ediyoruz. Hadi bir bakalım, hadi bir başlayalım. Güzel ÖSYM tarzı sorular soracağım bugün. 120 adet gül, 5 farklı sepete, her sepette farklı sayıda gül olacak şekilde dağıtılıyor. Herhangi bir sepetteki gül sayısı diğer sepetteki güllerin toplam sayısının 1/3'ünden daha az oluyor. Buna göre bir sepetteki gül sayısı en az kaç olabilir? Aslında bu soru ne sorusu? Temel kavram sorusu değil mi? Temel kavram. Temel kavramlarda yapıyorduk bunu. Nasıl yani? Şimdi önce şu mantığı bir kuralım. Şimdi herhangi bir sepetteki gül sayısına herhangi bir x diyeyim. Diğerleri de o zaman ne olacaktır? 120 eksi x. Diyor ki herhangi bir sepetteki diyor diğerlerinin 1/3'ünden az olacak diyor. Hemen şuradan bir denklemi çözüvereyim. X'i karşıya attık. Her birini 4'e böldük. X bir kere 30'dan küçük olacakmış. Şimdi aslında temel kavramlarda yapıyorduk bunu. Toplam 5 sepet var. Toplamı 120 ve bunun en az olmasını istiyor. Bunun en az olması için diğerleri en çok mu olmalı? Ama aynı zamanda da x bir kere 30'dan da küçük olacakmış. 30'dan küçük, her biri de farklı olacakmış. 29, 28, 27 ve 26 yaparız. Bunları toplayalım hemen. 15, 21, 30, 2, 4, 6, 8, 110 mu olur? Demek ki x'imiz kaç olacakmış? En az 10 olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Anladık. Temel kavramları problemlerde de kullanıyoruz demiştik. Peki tokalaşma, hediyeleşme sorularının mantığı ne? Hemen bir de bunu konuşalım. Aslında tokalaşma sorusunun mantığı şu. İki kişi arasında olduğu için n'in ikili kombinasyonu. Kombinasyonu nasıl buluyorduk? N'den iki sayı geliyorduk. 2'yi de bölüyorduk. Şimdi bu tokalaşma sayısı. Yalnız tokalaşma sayısı iki kişi arasında yapıldı ya. Mesela ben seninle tokalaştım. Bir daha sen benimle tokalaşır mısın? Yo, tokalaştık işte. Bu o yüzden ikiye bölüyoruz. Ama hediyeleşme sorularında ben sana hediye alacağım. Sen de bana hediye alacaksın. Toplam hediye sayısı kaç dersek o da n çarpı n eksi 1'dir değil mi? Niye? Sen bana ben sana olduğu için ikisi arasındaki fark budur. Mesela desem ki bu arada bunu problemlerin içerisinde de kullanıyoruz. Mesela desem ki bir iş yerinde toplam 132 tane hediye alınmıştır.
Bu iş yerinde kaç kişi vardır? Herkes birbirine hediye aldığına göre. Şimdi bu hediyeleşme toplam hediye sayısı n çarpı n eksi 1 mi? 132 ise 132 hangi ardışık iki sayının çarpımı? 12 ve 11'in değil mi? Demek ki bu iş yerinde kaç arkadaş varmış, kaç kişi varmış? 12 arkadaş, 12 kişi birbirlerine hediye almışlar. Toplamda da kaç tane hediye olmuş? 132 tane olmuştur diyeceğim. Tokalaşmada dediğim gibi bazı problemlerde de oluyor. O da n çarpı n eksi 1 bölü 2 olayından buluyoruz. Hemen o zaman bunun benzeri bir soru bakalım. Diyor ki bir iş yerin bir sınıftaki öğrencilerden her biri kendi hemcinslerine birer mesaj gönderiyor. Tamam. 27 kişilik bu sınıfta erkeklerin gönderdiği toplam mesaj sayısı kızların mesaj sayısından 130 azmış. Buna göre kaç kız öğrenci vardır? Tamam. Kızların sayısına x diyelim. Toplam 27 kişiymiş ya. Erkeklerde ne olacaktır? 27 eksi x. Diyor ki kendi hemcinslerine. X kişi kaç kişiye mesaj gönderir bu durumda? X eksi 1. Erkekler de 27 eksi x kişi kaç kişiye mesaj gönderir? Kendisi hariç 26 eksi x. Diyor ki bu bundan 130 fazla diyor. Yani kızlarınki fazla. O zaman bunların arasındaki fark 130 muymuş? Hemen onu çözüverelim o zaman biz de. 130. Görünüyor mu ekranda? Tamam. Hemen şöyle güzelce açalım. X kare eksi x. Şöyle 27 ile 26'yı çarpalım. 2, 54, 13, 702 mi olur? Bakalım işte hatası yaptıysak çıkar zaten. Eksi 27x önünde de artısı var. Ya bir daha eksi var, artı oldu. Eksi 26x önünde de eksisi var. X kare önünde eksisi var. 130 muymuş? Şu x kareler gitti. 27'den 1 çıkarttım 26. 26 daha 52x. 702'yi karşıya attım 832 mi olur? 2'ye bölsem 56, 416, 16 mı olur? Demek ki bizim kaç kızımız varmış? 16 tane kızımız varmış diyebiliriz. Oldu. Bakalım. ÖSYM tarzı biraz soru çözelim istedim. Biraz da böyle bakalım istedim. Diyor ki ticaretle uğraşan Can elinde bulunan bir miktar ürüne diyor. Her günün başında elinde kaç ürün varsa iki katı ürün ilave edip bu ürünlerin 27 tanesini satıyor. Üçüncü günün sonunda elinde ürün kalmadığını fark ediyor ve ürün satışını sonlandırıyor. Buna göre Can'ın 3 gün boyunca ilave ettiği ürün sayısı kaçtır? Tamam. Hemen bakalım. Şimdi önce birinci gün. Şimdi elinde x tane mi var? Ne kadar ekliyor?
2 katı. Ne kadar satıyor? Her seferinde 27. Sonuçta kalan ne? X, 2x, 3x geldi. 27 gitti. 3x eksi 27. İkinci gün. Elinde ne kadar ürünü var? 3x eksi 27. Ne kadar ekliyor? 2 katı. 6x eksi 54. Ne kadarını satıyor? 27 tanesini satıyor. Kalan ürün 3x, 6x, 9x mi? 54, 81 eksi 27, 108 mi olur? Tamam. Üçüncü gün. Elinde ne kadar ürün var? 9x eksi 108. Ne kadar ekliyor? 2 katı. 18x eksi 216. Ne kadar satıyor? Gene 27. Sonuçta kalan 0 olacak. 18, 27x mi olur burası? 216, 27 çıkart, 351 mi olur? Kalan 0. X'i bulalım o zaman. 1, 3 mü olur? Tamam. X'imiz 3'müş. Bize neyi sormuş bu? 3 gün boyunca ilave edilenleri soruyor. Yani şu toplam eklenenleri mi soruyor? Hemen bulalım. 18, 6, 24, 26x. Eksi 216, 220, 270'i mi soruyor? 26 ile 13'ü çarpalım. 338 mi olur? 270'i çıkartalım. Demek ki 3 gün boyunca kaç tane ürün eklemiş bu? 68 tane ürün eklemiştir diyeceğim. Tamam mıyız? Çıkmış bir sınav sorusunu şöyle taklalaştırdım. Bir sonraki soruya bakalım. Bir hastanede yatan hastalardan birinci doktor 7 tanesini. Tamam. İkinci doktor 8 tanesini. Birinci doktor 7 hastaya bakıyormuş. İkinci doktor 8 hastaya bakıyormuş. Üçüncü doktor 9 hastaya bakıyormuş. Benzer biçimde devam ediyor. Son doktor tüm hastaları kontrol ediyor. Tamam. Doktor ve hastaların sayısı 44 ise kaç doktor vardır? Tamam, bu böyle devam ediyor. N tane doktor var diyelim. O zaman kaç hasta olur? Aralarındaki fark 6 mı? N artı 6 hasta olur. Diyor ki toplam N ile N artı 6'nın toplamı 44. 2N 38. N buradan ne gelir? 19. Ben de kaç doktor var demiştim zaten. 19 tane doktor var deriz. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Peki devam edeyim. A ve B ürünlerinin üretildiği bir fabrikada ürünler her pakette 30 tane olacak şekilde paketlenmektedir. Bu ürünlerden yalnızca A, yalnızca B ya da 3'te 1'i A, 3'te 2'si B olacak şekilde ürünler bulunmaktadır. Tamam. <coughs> Pardon. <coughs> Ay gıcık geldi. A tane ürün, B tane ürün, bir de A ve B'den 3'te 1'i A, 3'te 1'i B olacak, 3'te 2'si B olacak şekilde ürünler bulunuyor. Toplam 4200 tane ürün varmış. 4200 ürün. Bunlar 30-30 paketleniyor. Demek ki 140 paket ürün mü yapacaktır? Tamam. Şimdi diyor ki 140, bu arada tek çeşit ürün, tek çeşit, ay söyleyemedim. Paket sayısı 85. Yani şurada 85 paket varmış. O zaman buraya kaç paket kalır? 15, 140'ta 55 paket mi kalır? Tamam. Bu 55 pakette de her birinde 30 tane vardı. 55 çarpı 30, 1650 tane ürün mü yapar? Bunun 3'te 1'i A, 3'te 2'si B'ydi. Hemen bakayım. 3'e böleyim bunun 550 mi olur o zaman? 550 tane A olur. Kalanlar da 1100 tane de B olur. Şimdi diyor ki A ürünlerinin toplamı 1600 tane. Burada 550 varsa 1600 ise 1600'den 550'yi çıkar 1050 tane ürün mü olur burada? Kaç paket yapar? Hemen bulalım. 1050'yi 30'a mı bölelim? Sıfırları gönder. 35 paket mi yapar bu? Bize B'nin paket sayısını soruyor. 55, 85 paketti. 35'i buradaysa buraya da ne kalacaktır bu durumda? 50 paket B ürünü olacaktır diyeceğim. Tamam mıyız? Anladık mı? Çıkmış bir sınav sorusunun şöyle bir takla attırıverdim. Öyle bir sordum. Tamam mıyız? O zaman bir sonraki videoda görüşelim. Bu sefer artık yaş problemlerine başlayalım. Sürekli problem istiyorsunuz. Yaşa doğru ufak ufak gidelim. Sonra yüzde, kar, zarar, işçi şeklinde devam edelim. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyorum. Sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar ve başarılar.